Devletin engelli vatandaşlara sağlamış olduğu indirimlerden başkaları faydalanabilir mi? Devlet belli bir oran üzerinde engeli bulunan bazı vatandaşlara onlara sunduğu hizmetlerde ve bazı ürünlerde indirimler sağlamaktadır. Araç alma konusunda engellilere sağlanan indirimler de bu kolaylıkların bir çeşididir. Devlet engelli vatandaşlara has olarak bu indirimi sağladığı için ve başkalarının da bu indirimden faydalanmasına izin vermediği için başkalarının bu indirimden faydalanması caiz değildir. Bunun caiz olmamasına sebep olan iki tane önemli husus vardır. Birincisi, bu indirimden başkasının faydalanabilmesi için bazı yalan beyanlar yapmak gerekir. Zira devlet bu indirimi engeli belli bir orandan fazla olan şahıslara sağladığından dolayı ya engelli bireyin engeli olduğundan daha fazla gösterilerek bu indirimden faydalanılabilecek ya da bu indirimden faydalanacak olan şahıs kağıt üzerinde engellinin adını gösterecek, ardından kendisi bu arabayı alacaktır ki bu ikisi de yalan beyana girer. Yalan da İslam'da büyük günahlardan birisidir. Zira Buhari'nin rivayet etmiş olduğu bir hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselam size büyük günahları haber vereyim mi buyurmuş. Onlardan birisini de kavlu zur, yani yalan söz olarak beyan etmiştir. Bu sebeple burada bir yalan uygulaması söz olduğundan dolayı bu uygulama caiz değildir. İkinci olarak engelli bireylere yapılan bu indirimler aslında bir vergi indirimidir. Yani vatandaşın devlete vermesi gerekli olan vergiden engelli vatandaşlara indirim uygulanmaktadır. Engelli olmayıp da bu haktan faydalanan bir şahıs ise devlete vermesi gereken vergi borcunu aslında ödememiş olmaktadır. Bu da devletle yapılan anlaşmanın bozulması, bu ahde, bu anlaşmaya bir ihanet sayılacaktır. Zira bir Müslüman her ne kadar içerisinde İslami hükümler tatbik edilmese de bir devletin içerisinde, eman içinde o devletin kendisine sunduğu hizmetlerden faydalanıyorsa bu devletle hükmen yapılmış bir anlaşma niteliğindedir. Bu sebeple vergiyi vermeyip bu aracı satın alması kişinin bu ahdi bozması demek olacağından dolayı bu işlem caiz değildir. Zira fıkıh kitaplarımızda Müslümanlarla savaş halinde olan devlete ticaret gayesiyle giren bir Müslümanın oradaki mallara zarar vermesinin caiz olmadığı yazmaktadır. Bunun sebebi olarak da bunun o devletle yapılan ahdin bozulması manasında olması sebebi zikredilmektedir. Müslümanlarla savaş halinde olan bir devlette bile devletin malına zarar vermek caiz değilse, Müslümanlarla savaş halinde olmayan bir devlette ve Müslümanların yaşadığı bir devlette bunu yapmak evleviyetle caiz olmayacaktır. Tüm bu sebeplerden dolayı engelli vatandaşlara devletin tanıdığı haktan başkalarının faydalanması caiz değildir. Ancak devlet engelli vatandaşların bazı yakınlarına onlara sağlanan, onların indirimle satın aldığı bu araçları kullanmaya izin vermektedir. Hangi yakınlara ne şartlarda bu aracı kullanabileceği devletin bu uygulamasının yönergelerinde yazılıdır. Bu sebeple kendisine devlet tarafından aracın kullanılmasına izin veren şahıslar engelli şahsın hizmetini aksatmamak şartıyla bu araçları kullanabilirler.